İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın cumartesi Ankara ve İzmir yarış tahminlerini vereceğiz. Tahmin derken tuttuğum ön planda not ettiğim atları veriyorum arkadaşlar. Ee, faydalı oluyor herhalde. Arkadaşlar mesaj atıyor. Büyük ihtimalle faydalı oluyordur. Ee, yarın da Ankara için güzel atlarım var arkadaşlar. Onları vereceğim. Ankara birinci koşu. Ya hepsini vereceğim. on yarışlık program veriyorum da. Ankara'da on, İzmir'de on ama hepsine birer ikişer at falan gibi o şekilde yorum yapıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Benim bir fanatik seyircim var arkadaşlar. Bana hasta. İlk o seyredi, ilk de beğenmeyen o arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hasta bana. Seviyorum kardeşim. Kimse o. <laughs> Rahatsız arkadaşım. Benim birinci ayakta üç numaralı Şahin Han diyeceğim arkadaşlar. Ben Şahin Han'ın e, uzun mesafeyi de iyi koştuğunu düşünüyorum. Çünkü bir Powerman yarışı vardı. Gözümün önüne geldi o yarış. Powerman'le Gazi'ye girdi arkadaşlar. Powerman'in geçtiği atlarla şu, şu gruba bakıyorum. Şahin Han dört yaşında, yanındaki abileri var. İşte ablaları var. Bunları geçeceğini düşünüyorum ben. üç numaralı Şahin Han yarın bence bu yarışı kazanır arkadaşlar. Ben üç numara Şahin Han diyorum. Birinci koşuya saat bir buçukta başlayacak. Handikap on altı E bir yarış arkadaşlar. İkinci koşuda Magic'in Ghost diyeceğim arkadaşlar. Satış bir koşu var. bin dört yüz metre. Yani Sema Erkuş'un bir atı. Samet Erkuş biniyor atı. Samet Erkuş bunu meydenden şart düşte çıkardığını biliyorum. Ee, yine iyi yarış yapacağını düşünüyorum ben. üç numaralı Magic'in Ghosh'u. Bu gruba gücü yeter gibi geliyor. Samet Erkuş da buna iyi binecektir. Ben üç numaralı Magic'in Ghosh'a diyeceğim arkadaşlar. Gerisini size bırakacağım. Bir sonraki ayakta High, High Pressure var. Bir numaralı High Pressure. Saadettin bu ata iyi biniyor. Mesafe iki bin iki yüz. Yine kazanma şansı var. Ben High Pressure diyeceğim. Rakip yazmak isteyen yazabilir arkadaşlar. Rakibi de en altta duruyor zaten.
Dördüncü koşu kısa vade altı bir yarış. Ben burada Kerem Eyle'nin bir üst grupta koştuğunu düşünüyorum. Bu atları geçebileceğini düşünüyorum. Bir numaralı Kerem Eyle'den bahsediyorum. Kerem Eyle'den bahsediyorum. Ahmet Çelik idaresinde. Koştuğu gruplar bana göre biraz daha sert. Bence bu grubu geçer. Kısa vade altı bir yarış. Globas koşusu. Bir numaralı Kerem Eyle diyeceğim buraya. Bir sonraki ayakta ise handikap on dört dişi bir yarış. Mesafe bin dokuz yüz. Ee, aslında burada iki atım var ama birini söyleyeceğim ilk önce. Öyle geçeceğim. Ee, bir numaralı Okomaya arkadaşlar. Ee, ben bu Okomaya'nın son yarışını beşincilik yapma sebebini de bu yarıştan dolayı olduğunu düşünüyorum. Ee, dört yapsaydı bu yarışa giremiyordu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Handikaptan dolayı beş yaparak altmış kiloyla handikap on dört son yarışına vuracak. Buradan da kurtulacak gibi geliyor bana Okomaya için. Dişi bir yarış zaten. Dişilere mahsus bir yarış. Ben kazanma şansı yüksek diyorum. Okomaya için. Bir numara Okomaya. Altıncı koşuda bin dokuz yüz Maiden İngilizlerin bir yarışı var arkadaşlar. üç numaralı Savaş Bey görünüyor. Emrah Sincanlı. Ee, derecede kendisinde bu mesafede büyük ihtimal kazanır. Bir de aşağılarda arkadaşlar bir at daha vereceğim buraya. sekiz numara Keep One Dream Dream var. Dreaming. Keep One Dreaming olabilir burada. üç sekiz gibi oynanacak pozisyon duruyor burası. Ben üç sekiz olarak burasının oynanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki ayakta ise Saadettin'in bindiği Kaysberg Sürmene Bey orijinli Kalagay, altı numaralı Kalagay bu grupta e, söz sahibi olacağını düşünüyorum. Ben ilk önce Kalagay diyorum. Buraya altı numaralı Kalagay ile geçiyorum arkadaşlar. yedinci koşu. Handikap on altı bir yarış var dişilere mahsus. bir numaralı Köçek. Ben de önde arkadaşlar. Ben Köçek'i ön planda tutuyorum. Rakibini de vermeyecektim ama vereyim arkadaşlar. Biraz cazip de duracağını düşündüğüm bir at. Ben beş numaralı Traje diyeceğim.
Burayı öyle geçeceğim arkadaşlar. bir beş olarak e, sekizinci koşu oynanabilir. iki numara Spencer farklı bir at arkadaşlar. Mustafa Tüzün'ün bir atı. Gökhan Kocakaya biniyor. Yanlış hatırlamıyorsam bütün yarışlarında Gökhan Kocakaya vardı. Az zorlanmadan koşuyor. Sırasına göre koşuyor. Ee, kısa vade altıya da kazanır. bir koşmuş, dört koşmuş, beş koşmuş. Ee, kısa vade altıya gidiyor arkadaşlar. Kazanma şansı yüksek. Bir aksilik olmazsa kazanır. iki numara Spencer. onuncu koşu on numara Olinda Ayhan Kurşun'la çok şanslı. Kazanma şansı yüksek. Rakip yazmak isteyenler de King Atlas üç numaralı King Atlas yazabilir arkadaşlar. Ankara yorumlarımız bu kadar. Birer ikişer at verdik arkadaşlar. İstanbul pardon İzmir yorumlarının yine on koşuluk program var. Fazla uzatmıyorum. Kısa ve öz geçiyorum arkadaşlar. Ben bu aya biraz karışık olarak gördüm. Bu ayakta her at birbirini geçer. Birinci koşu maiden bir koşu. on altı kırk beşte başlayan birinci altının ilk ayağı arkadaşlar. Ancak ön plana çıkacak at var diyorsanız onu da söyleyeyim. Ee, iki numaralı Emiray, Naif Arif Kurtel'in bir atı. Nimet artık Nimet Arif Kurtel'in bir atı. Bir de dört numaralı Sır Yiğit var arkadaşlar. Yani iki dört gibi ön plana çıkan atlar bunlar. Ancak ayak karışık. Şartlı dört bir yarış var arkadaşlar. Bizim atımız var burada. Bizim derken devamlı yazdığımız ama bizi hep yarı yolda bırakan ancak formunu koşarak düzelttiğini düşündüm. yedi numaralı Muammer Bey bir yelek bunlardan fazla arkadaşlar. Bir gömlek fazla. Ben gelme şansını yüksek buluyorum. Barış Kurdu idaresinde. Bir aksilik olmazsa yarışı kazanır arkadaşlar. yedi numaralı Muammer Bey düzelmiştir artık. Çünkü son totolarına bakıyorum. Bu at düzelmiş. yedi numaralı Muammer Bey diyorum, burayı geçiyorum. Bir sonraki ayaktaysa Mesafe bin dokuz yüz. Geçen hafta verdiğimiz bir at vardı. Dice Sea Sky. Rahat bir yarış kazandı o gün üç numarayla. Şimdi üç numarayla koşuyor. O gün de üç numaraydı. Ekürüsü vardı ancak bugün tek başına koşuyor. Ancak ben iki numaralı By the Time var. iki numaralı By the Time. Ben bu mesafe uzadıkça daha iyi koşacağını düşünüyorum bu atın. Yarışı iki ile üç arasında ayıramadım arkadaşlar burayı. Öyle görüyorum. iki ile üç arasında ayıramadım arkadaşlar. iki veya üç tercih size kalmış. Tek atmak isterseniz yazı tura atarsınız. Dördüncü koşu ise bir numaralı Baba Mahir. Ben de çok önde. Ancak burada ekürler var arkadaşlar. Melis Kurtel Emin'in bir atı. İki tane ekürüsü var. Ee, bir rakip bunlar olacak arkadaşlar. Yani sekize dokuz birin rakibi olacak. Onu da söyleyeyim. Evet, ekürler olacak arkadaşlar. Beşinci koşuda ise ben iki yarışta üstüne e, gittiğim bir at var arkadaşlar. Ben bu yarışın hızlı gidip sonlarda oyun gelişirse Senior'un on numaralı Senior'un bu yarış alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kilosu çok müsait. Handikap on altı bir yarış. on altı yukarıdan gelir diye bir şart yok. Atın formuna göre son yarışında kayıp yapabilir. Kilo düşürmek için. Handikap almamak için. Ben on numaralı e, Senior'un iyi koşacağını düşünüyorum. Buraya öyle geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki ayak şartlı üç bir yarış. Ee, kazanç ikramiyelerine göre burada koşabilecek atlar var. Alemin Kralı benim birinci atım. Bir numaralı Alemin Kralı benim birinci atım arkadaşlar. Ee, bir de sekiz numaralı Turbocu var. Ee, M. Gönüldaş'ın bindiği, Mehmet Gönüldaş'ın bindiği sekiz numaralı Turbocu olabilir. Yani bir sekiz olarak oynanabilecek bir ayak.
Aslında çok tuttuğumuz at var ama çok formsuzlar arkadaşlar. Bir sürü istediğimizi vermiyorlar burada. Ben yine de bir sekiz olarak burayı öneriyorum arkadaşlar. yedinci koşuda ise bir numara Alak Bekir Mert Mırık'la yarışı kazanabilir arkadaşlar. Bir numarayı oynayabilirsiniz. İlk yarışında iyi koşan bir rastgele var. Burak Akçay'la. Belki bu sefer de o gün çok gerilerde olmasına rağmen elli lirayla elli ganyanlı arkadaşlar. O gün üçüncü oldu. O gün fena değil. Burak Akçay da o gün iyi bindi. Belki yine bilebilir. Rastgele bir yani burayı bir sekiz gibi oynayabilirsiniz. Rastgele ile Alak oynanabilir burası. Şartlı iki bir yarış arkadaşlar. Bu Buca Kaymakamlığı koşusu var. Bir önceki yarışında What's the Goes On'dan, What's the Goes One'dan bahsediyorum arkadaşlar. üç numaralı What's the Goes One. Ee, bir önceki yarışında e, hatta iki yarış önce Burak'la kazanmıştı. Sonra biraz daha sert gruba geldi. Ee, Muhammed bir Bilgin'le iki bin dört yüz ağır geldi. Bir sonra işte Mert Çelik'in bin, bindiği zaman Kriminal'e geçilmişti bu at. Ama yarın e, belki Burak'la kazanabilir. üç numara What's the Goes One. Kazanma şansı yüksek. Ee, ancak burası kısa vadeye de arkadaşlar. Burada sürpriz olma şansı yüksek. Ben yedi numaralı Ferlis Flame'yi de oyununuza yazın derim. Gökhan Gökçe idaresinde. Gökhan zaten sabırlı beklemeyi yapmayı sever. Dişi mişi içeri atabilir atı. yedi numaralı Fair Flama.
Üçün rakibi olur. Tabela ayağında yani dokuzuncu koşuda Kenan'la arkadaşlar. Ee, Kenan'ların artık meydana veda etme zamanı geldiğini düşünüyorum. Halil Kaplan idaresinde. Dersiniz şu orijine bakın, hala meydanda. Aya bakan Nalan'ın bağlantı Tamer'in oğlu. Hala meydanda bu. Yarın çıkabilir buradan arkadaşlar. Halil Kaplan idaresinde. onuncu koşu. Ben burada on bir numaralı Sevdam diyeceğim arkadaşlar. Onur Yıldız'la. Son yarışında da bayağı üstüne durdum bu atın. Bir önceki yarışında da durdum. Ama bu sefer e, mesafe bin üç yüz bence kazanabilir arkadaşlar. Sevdam için diyorum. Son ayaktaki Sevdam için e, kazanabilir. Kazanırsa da cazip olur arkadaşlar. Yarın cumartesi herkes hayırlı olsun. Para ister sizi bulur arkadaşlar. Bu aralar bizi bulmuyor. Atları bombaları buluyoruz ama oyunu bulamıyoruz. Hayırlısı inşallah. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bol şanslar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapın. İsteyen WhatsApp'tan üyeliğe katılabilir. WhatsApp numaralarımız var. Altına kaydedeceğiz zaten. Herkesi bekleriz. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler arkadaşlar.